Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda 2024 yılını OkurYorum kanalı ve okuduklarımızla ilgili değerlendireceğiz inşallah. Bu videonun iki temel bölümü olacak. Birincisi ne okuduk ve kanalda neler çektikle ilgili. Yani bu kanalın 2024 yılı açısından nasıl geçtiğiyle ilgili. İkinci bölüm de 2025 yılında neler beklediğimiz, neler planladığımız, neler hedeflediğimizle ilgili olacak. İsterseniz öncelikle 2024 yılında ne okuduğumuzla ilgili bazı sayılardan bahsedelim. Tabii özellikle binkitap.com sitesine bütün kitapları okuduğumuzu, bitirdiğimizi kaydedince sene sonunda onunla ilgili istatistikleri almak da kolay oluyor. Şu anki duruma göre, çünkü dün değişti bu sayı, bir kitap daha bitirdiğim için 52 kitap okumuşum. Bu da haftada bir kitaba tekabül etmiş. Yani normalde 10 günde bir kitap bitirmiş olsam kendime o yıl planlarımı tutturmuş olarak sayıyordum. Ama bu yıl elhamdülillah 10 günde değil haftada bir kitap, 7 günde bir kitap bitecek şekilde neredeyse yıl sonunu bitirdik gibi görünüyor. Çünkü şimdi başladığım kitabı bu yıl sonuna kadar bitirmem biraz zor. Biraz sonra inşallah ondan da bahsederim. Biraz hacimli bir kitap. Bu 52 kitap da 10.000 sayfanın üzerinde bir sayfaya tekabül etmiş. Bu da benim günde yaklaşık olarak 30 sayfaya yakın bir okuma yaptığımı gösteriyor. Yani tabii bu yanlış hesaplamadıysam, birisi çıkıp da bu sayfa sayısı buna denk gelmez derse o ayrı. Yani günde 30 sayfa da aslında çok büyük bir sayı değil yani. Günde bir insan bazı yerlerden ve vakitlerinden, boş zamanlarından kısarak 30 sayfa okuyabilir diye düşünüyorum. Yani bir öğretmen olduğunuzu varsayarsak okuldan çıkışta herkes evine gittikten sonra 30 sayfa kitap okuduktan sonra öğretmenler odasından çıkınca yani bu hesaba göre yılda 52 kitap yapabiliyor. Yani bazen nasıl bu kadar çok okunabilir diye hesap yapılıyor ya, aslında bundan çok daha fazlası için bile vakit var. Ama herkesin şartları farklı tabii. Kimseye bunu böyle yapılmalı diye ahkam kesecek değilim. Ne dedik? 52 kitap okumuşum ve bu da 10.000 sayfanın üzerinde, yaklaşık 10.500, 10.400 sayfa üzeri yaklaşık bir sayfa yapmış. Bu 52 kitabın 37 tanesi için de sosyal medyada tanıtım yazısı yazmışım. Yani 15 tanesi için tanıtım yazısı yazmaya gerek görmemişim. Yani bunun çeşitli sebepleri oluyor. Yani bazen okuyup bitiriyorsunuz bir kitabı ama ondan tanıtım yazısı çıkacağını düşünmüyorsunuz veya size çok özel geliyor. Bu beğenmediğim için çok nadiren oluyor yani. Çünkü eğer bir kitabı beğenmezsem onu yarım bırakabiliyorum. Onunla ilgili de sayılar var. 15 tanesi hariç bu 52 kitabın 37 tanesiyle ilgili tanıtım yazısı yazmışım sosyal medyada. Bunu Değerler Eğitimi Merkezi'nin hesaplarında ve kendi hesaplarımda paylaşıyorum. Takip ediyorsunuzdur. Sosyal medya hesaplarında kanalın altına, bu videonun altına daha doğrusu ekleyeyim.
Bu 37 tanıtım yazısı aslında 2020'den beri devam eden tanıtım yazılarının toplamının içerisinde 37 tane. Onun da sayısını çıkarttım. 2020'den beri de 244 tane tanıtım yazısı yazılmış. 250'yi bulmuş yani. Yaklaşık olarak elhamdülillah. Bu güzel bir sayı benim açımdan. Şimdi sosyal medyada paylaşılan paylaşılmayanı da şöyle ele almak lazım. Bir kitabı eleştirmek için yazı yazmıyorum yani. Bu kitap okunmamalı, bu kitap çok kötü olmuş, bu kitabın şurasında şurasında şunlar var diyerek bir eleştirel yazı yazmıyorum. Çok nadiren oluyor. O nadirat da şöyle olabiliyor. Yani yanlış bir reklamla okuyucuyu yanlış yönlendireceğini düşündüğüm reklamlarla piyasaya çıkmışsa bir kitap, o yanlışlığı ortaya koymak açısından birkaç tane böyle tanıtım yazısı yazdığım oluyor. Fakat eğer yazdıysam %90'ın üzerinde neredeyse tamamı bu kitap okunmaya değer diyerek yazılmış kitaplar oluyor. Bu yıl içerisinde 4 kitabı da yarım bırakmışım. Onların da isimleri var benim elimde. Yani onlar da genellikle yarım bıraktığımda beklentimi çok fazla karşılamadığı için olabiliyor. Mesela bir roman almıştım, ismini vermeyeyim. Çok da meşhur bir romandı. Okumaya değer olduğunu gördüğüm bir romandı. Fakat ilerledikçe bir yazı konusu çıkmayacağını düşünmeye başladım. Kendi içerisinde sürekli tekrarlara düşmeye başladı. Dolayısıyla ben onu yarım bıraktım. Yoksa o kitap kötüydü anlamında demiyorum bunu. Bu tanıtım yazısı yazdığım 37 kitabın da fotoğraflarını belki eğer montajda bir sorun çıkmazsa bir kenara koyarım. O da biraz dönebilir biraz sonra. Bu 52 kitap okuma faaliyeti. Bunun içerisinden bir de OkurYorum kanalına yansıyan video konuları var. Bu yıl video çekme açısından nasıl geçmiş? Onda da şöyle bir sayı çıktı önüme. 65 video çekmişim bu yıl. Yani bu haftada bir videodan daha fazlaya tekabül ediyor. Bazen haftada 2 video çektiğim dönemler, yoğun dönemler oldu. Yazın biraz daha seyrek oluyor. Okullar kapandığı için, herkes tatilde olduğu için. Kanaldaki toplam video sayısı da 294 olmuş. Yani 300'e yaklaşmış video sayısı. Bunların tamamı kitap değil tabii. Biraz sonra ona da değineceğim. Ama 65 sayısı da benim için tatmin edici. Yani elhamdülillah verimli geçti diye düşünüyorum 2024 yılı. 2021 yılında başlamıştım video çekmeye. Özellikle pandemi zamanlarında küçük kızım Sedef'le birlikte onu kitap uzmanı olarak tanıttığımız. Bugün 9. sınıfa gidiyor Sedef Yılmaz. Artık benim böyle boş işlerimle uğraşmıyor. Onun daha önemli işleri var. 2021 yılından 2024 yılına geldiğimiz bu süreç içerisinde hatırladığım kadarıyla video çekmediğim ve yayınlamadığım bir hafta olmadı. Allah bu konuda imkan verdi bana elhamdülillah. Her hafta en az bir video yayınlamış oldum.
Bu 65 videoda bu yıla denk gelmiş oldu. Bu videolarla ilgili bazı istatistikler sizinle paylaşayım. 162 bin görüntüleme almış bu yıl kanaldaki videolar. 162 bin görüntüleme. Şu anda toplam abone sayısı yanlış hatırlamıyorsam 8500'ün üzerinde. 9000'e doğru yaklaşıyor. Ama oradaki abone sayısından çok izlenme ve görüntüleme sayısı benim için önemli. 13.000 saatte izlenme almış bu yıl içerisinde. Yani bu 13.000 saat toplam olarak videoların tamamı izlenmiş. Bazı videolar çok fazla izleniyor tabii. Onlarla ilgili de belki biraz sonra bir şeyler söylerim. Ama bu 13.000 saat neye tekabül ediyor? 541 güne. Yani bu da yaklaşık olarak 1,5 yıla tekabül ediyor. Yani 1,5 yıl izlenmiş toplamda bütün izlenmeleri ucuca koyarsanız. Yani bu da güzel bir sayı diye düşünüyorum. Bu yıl gelen 3500 yeni abone olmuş. Tabii burada kanalın içerisinde çok izlenen videolar var, az izlenen videolar var konu itibariyle. Bu da genelde şöyle görünüyor. Kanalın genel konsepti en baştan beri kitap. Ben bunu çok fazla bozmak da istemiyorum. Fakat bir taraftan da mesleğimiz icabı öğretmenlikle ilgili videolar da çekiyorum. Yani kitap ve öğretmenlik, nasıl okuyalım, nasıl öğretelim konuları ile ilgili videolar çekiyorum. Ve öğretmenlikle ilgili videolar yani çok açık bir şekilde kitaplarla ilgili videolardan daha çok izleniyor. Hatta bu yıl başında, yani eğitim öğretim yılı başında Eylül ayında Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile ilgili çektiğim videolar bu yıl içerisinde en fazla izlenen videolar oldu. Herhalde bir 20 bine yaklaşık 20 bine ulaştı. Birkaç videoyu birlikte sayarsak 25 bin 30 bine ulaşmış olabilir izlenme sayısı. Kitapla ilgili videolarsa daha az izleniyor. Yani ortalama 400-500 civarında. Eğer çok popüler bir kitapsa 1000'i geçebiliyor bazen. Ama bu sayı beni öğretmenlikle ilgili videolar çekmeye daha fazla yönlendirmiyor. Yani şimdilik de yönlendirmeyecek gibi düşünüyorum. Çünkü en başta olduğu şekilde yürümesini istiyorum. Genel olarak kitaplar konusundan gitmek istiyorum. Yeri geldikçe öğretmenlikle ilgili videolarda ekliyorum tabii. Bu 2024 yılında da böyle olmaya devam edecek gibi görünüyor. Bu yıl içerisinde tabii kitap hediyesi de yapmışım. Biliyorsunuz bazen bir kitap veya ne okuyalım listesi paylaşıyorsam onların içerisinden bir tane de çekiliş yapıyorum. Bu yıl toplam 8 kitap hediye etmişim. Bu yaklaşık olarak yaz aylarını çıkartırsak ayda bir kitap hediye etmişiz'e denk geliyor.
İlk kez bu yıl küçük sponsorluklar da aldım. Yani sponsorluk derken kitabı başkası hediye etti. Kitabın sahibi hediye etti. Normalde ben satın alıp internetten kitap satış sitelerinden alıp doğrudan kazananın adresine gönderiyorum. Bir iki kitabı bu sene kitabın yazarı aldı ve gönderdi. Onun dışında ben bunları kendi cebimden alıp gönderiyorum. En sonda geçtiğimiz hafta yanlış hatırlamıyorsam İnsanlık Tarihini Yeniden, Dünya Tarihini Yeniden Düşünmek kitabını bu şekilde göndermiş olduk. Peki videoları çektiğimiz yerlerle ilgili ne diyebiliriz? Benim elimde bir liste var. Çevre illerde, yakın gidebileceğim yerlerde nerelerde çekim yapılabilirle ilgili bir liste tutuyorum. Ben Sakarya'da oturuyorum malumunuz. Fakat yakın yerlere de bu konuda gidip gelebiliyorum bazen. 11 farklı şehirde çekim yapmışım. Yani şu anda bulunduğumuz yer benim evimin salonu, yani oturma odası. Burada bir köşede güzel bir konsept oluşturabildiğimi düşünüyorum. Yani ışık sorununu çözdüm, mikrofon sorununu çözdüm, büyük oranda çözdüm. Fakat dış çekim de kendi zorluklarına rağmen bazen güzel oluyor. 11 şehirde çekim yapmışım. Sakarya'nın dışında Ankara'da yapmışız, İstanbul'da yapmışız, Kocaeli'de yapmışız. Bu fuarda yaptığım çekimdi. Erzurum'da yaptığım bir çalıştay için gittiğimde orada Üç Kümbetler'de, Tokat'ta yaptım. Yağbasan Medresesi'nin önünde Bu Ülke kitabını tanıtmıştım. Mersin'de Dil ve İşgal kitabını tanıtmıştım Taha Kılınç'ın. Bolu'da Yedi Göller'de Sıra Dışı Öğretmenler videosunu çekmiştik Fatih Çam'la. Düzce'de birkaç kitabın tanıtımını yaptım. Bursa'da camilerle ilgili bir video çekmiştik. Bursa'nın camileriyle ilgili oğlumla birlikte ve küçük kızımla birlikte dolaşmıştık. Ve Denizli'de Hierapolis Antik Kenti'nde bir video çekmiştim. Yani insanların çok bildiği şekliyle Pamukkale'de, orada bir antik kent var, bilen bilir. Yani toplam 11 şehirde video çekmişim. Ama çoğunu yine bu mekanda çekiyorum. Çünkü burası sabit, açı derdi yok vesaire yok. Eğer bu şeyle ilgili videoların bu açılarıyla ve vesaire ile ilgili eklemek istediğiniz yorumlarınız, tavsiyeleriniz olursa onları da videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. Memnuniyetle dikkate alırım. Bu şey kolay oturmuyor. Yani birçok değişkeni var. Sadece oturup da bir şeyden bahsetmiyorsunuz burada. Birçok şeyin birlikteliğinden oluyor ki bu da çok uzun yıllar deneme yanılmalardan sonra oluyor. Eğer kanalın bundan önceki yıllardaki videolarını şöyle bir gözden geçirirseniz değişimleri daha rahat görebilirsiniz. Herkes açısından böyle, yani YouTube'u uzun süre bu şekilde kullanan insanlar yavaş yavaş deneme yanılmayla öğreniyorlar bu işi. Bu konuyu burada kapatalım. Daha çok uzatmayalım. Peki Shorts çekmiş miyiz bu yıl içerisinde? Hemen hemen hiç shorts çektiğimi hatırlamıyorum. Belki bir iki tane eklemiş olabilirim. Daha çok Instagram'da Reels olarak paylaşıyorum. Ama onlar da çok fazla olmuyor. Bunun değişik sebepleri var. Bir kere çok yorucu bir şey. Normalde haftada bir uzun video çektiğiniz zaman bu sizi zaten yoruyor. Çünkü işiniz bu değil. Bu işten para kazanmıyoruz. Bu para kazanmam kapalı şu anda. Bundan herhangi bir gelir de elde etmiyorum. Beklentim de yok. Ama bu uzun videoların yanına bir de shorts eklediğiniz zaman eğer sürekli eklemezseniz bu başka türlü bir sıkıntıya sebep oluyor. O da şu, sürekli olarak shorts eklemediğiniz zaman, nadiren shorts eklediğiniz zaman o sizin uzun dakikalı videolarınızın izlenmesini de engellemeye başlıyor. Dolayısıyla burada bir açmaz var. Yani keşke biraz daha vakit ayırabilsem bunlarla ilgili ama maalesef şu anda bu çok mümkün görünmüyor. Fakat şöyle bir ön hazırlığım var. Okuduğum kitapların altını çizdiğim yerlerde buradan bir kısa video çıkar diyebileceğim yaklaşık 200 sayfa numarası şu anda bende kayıtlı bilgisayarımda. Yani falanca kitabın işte 169. sayfasında Reels ile ilgili bir konu var dediğim 200'ün belki üzerinde sayfa sayısı kayıtlı. Bunları tek tek ele alsam epey beni götürebilecek, destekleyebilecek malzeme çıkar. Fakat dediğim gibi bunu maalesef şu anda ekstra bir iş olarak düşünemiyorum, onu planlayamıyorum. İnşallah ileriki dönemde olabilir. Bu 2025 yılı planlaması ile ilgili de bundan biraz bahsedebilirim. Bunun yanında tabii kitap okumaların başka bir neticesi olarak bu yıl birkaç yıldır yaptığımız kitap müzakereleri de yapıyoruz. Bunların bir kısmı Zoom üzerinden ayda bir oluyor. Bir kısmı da ayda bir yüz yüze oluyor. Yaklaşık herhalde bir 4 yıldır, bu yıl ya 4. yıl ya 5. yıl tam hatırlayamıyorum. Ayda bir Zoom kitap müzakeresi yapıyoruz. Bu yıl 7 tane yapmışız. 7 kitabı müzakere etmişiz. Bu Değerler Eğitim Merkezi'nin bir faaliyeti olarak yapılıyor. Bunun bir WhatsApp grubu var. Burada da 300'ün üzerinde şu anda üye var. Yani bir kitap müzakeresi için gayet bence önemli bir sayı yani. Eylül ayında bu yıl başladığımız zaman ilk toplantıya da 200'ün üzerinde katılım olmuştu. Tabii bu aydan aya düşüyor. En son 150-160 civarında geçtiğimiz hafta oldu diye hatırlıyorum. Ama ne kadar olursa olsun yani 150-160 kişi bile bir kitap müzakeresine geliyorsa burada insanlar teveccüh ediyor demektir yani. Bunun yanında iki tane de yüz yüze kitap müzakeresi yapmışız. Bunu İstanbul'da yapıyoruz. Yani toplamda 9 kitap müzakeresi yapmışım. 2021 yılından beri de toplam 24 kitap müzakere etmişiz. Yani 1,5 saat boyunca bir kitap hakkında konuşmuşuz. Bu Zoom üzerinden olduğu için daha çok müzakerecinin üzerine yük biniyor ama neticede insanlar fikirlerini söyleyebiliyor. Yani bu da bereketli, verimli bir çalışma oluyor diye düşünüyorum.
Şimdi gelelim 2025 planlarına. Yani burada birinci söyleyeceğim şey, bu 4-5 yıllık süreç içerisinde geldiğim nokta konusunda Allah'a hamdolsun demeyi arttırmak istiyorum. Çünkü mütevazı bir şekilde ilerlemesine rağmen güzel bir noktaya geldiğini de düşünüyorum yani. Bu konuda değişmemesini istediğim şeylerden bir tanesi mütevazı ilerlemek. Yani bu da nedir? Abone sayısına takılmadan, izlenme sayısına takılmadan bu işi adım adım yavaş yavaş ilerletmeye devam etmek. Çünkü geri dönüşleri alıyoruz. Mesajları alıyoruz videolarla ilgili, başka şeylerle ilgili. Yani birkaç kişiye bile dokunduğunu düşünsem bu benim için yeterli. Burada bir tuzak var çünkü abone tuzağı, izlenme tuzağı denilen bir tuzak var. Özellikle YouTube'da bu çok daha fazla kendini belli ediyor. Daha fazla izlenmek, daha fazla abone sahibi olabilmenin yolu YouTube'da maalesef, tırnak içinde söylüyorum, biraz saçmalamaktan geçiyor. Biraz çizginin dışına çıkmaktan geçiyor. Allah şaşırtmasın, bunu yapmayı düşünmüyorum. Yani bir çizgimiz var. Kitaplarla ilgili konuşuyoruz. Belli konsept değişiklikleri olabilir. Yani bu konularda da tavsiyeye açığım. Ama bu mütevazı ilerleme konusunu önemsiyorum. İkinci plan şu olabilir belki 2025 için. 2024 sayılarını tutturmak en azından. Yani o da neydi? 10 günde bir kitap okuma. Normal okuma süreci için. Video için de bu sene 60 video çektiysem bu yılda, yani önümüzdeki yılda 2025 içinde o kadar video çekmek, haftada en az inşallah Allah nasip ederse bir video çekmek şeklinde devam edebilir. Ama bu işin biraz da bereketini arttırmak için, yani insanlara ulaşma kapasitesini arttırmak için bir kişiden fazla kişinin de işin içine girmesi gerektiğini de düşünüyorum. Yani bu şu anlama geliyor. Kitap okuma anlamında benden çok daha yetenekli, benden çok daha birikimli, benden çok daha fazla söyleyecek sözü olan insan tanıyorum. O insanların da bu kanalda bazı şeyler söyleyebileceği, kendi videolarını çekebileceği, kitaplarla ilgili konuşabileceği bir ortamı da, büyümeyi de sağlamayı planlıyorum. Öyle bir hedefim var. Epeydir var. Bunu çeşitli arkadaşlarıma da söyledim, teklif de ettim. Yani gelin birlikte burada bir şeyler konuşalım, edelim diye. Yani bir iki kişilik videolar değil, falanca kişinin kendine ait bir oynatma listesi olacak orada. Oradan kendi söyleyeceği sözleri söyleyecek. Yani kanalı yavaş yavaş biraz daha büyütmek, kapasitesini büyütmek anlamında böyle bir planım var. Buna iş ortakları diyebilirsiniz. Bu iş değil ama böyle bir şey olabilir. Farklı kitap uzmanlık alanlarından farklı kitaplarla ilgili kanallar açılabilir. Bir kişi romanları konuşur, romanlar hakkında konuşur. Bir kişi şiirler hakkında konuşur. Bir kişi felsefe hakkında konuşur. Bu olabilir. Ben buna açığım ama burada da sağlıklı ve küçük adımlarla ilerlemek gerektiğini düşünüyorum.
Bazı kitaplarla ilgili seri videolar çekmeyi planlıyorum. Bu geçen yılda vardı planımda. Bunların en başında da Çaylak ile Filozof kitabı geliyor Özkan Özen'in. Biliyorsunuz 8 kitap çıkarttı bununla ilgili. Bu kitabı müzakere edebileceğimiz bir seri video veya bir kitap okuma grubu tarzında bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Notlarını çıkarttım bunun da. Bunun yanında çekim mekanlarını arttırmak gibi bir amacım olabilir. Bu gidip gördüğümüz yerlerde mekan olarak güzel, iç mekan veya dış mekan, ama iç mekan daha mantıklı oluyor çünkü ses problemi olmuyor orada. Çekim mekanlarını arttırmak olabilir. Siz de bulunduğunuz yerde çekim yapılabileceğini düşündüğünüz mekanlar varsa bunları bana önerebilirsiniz. Yani bu Türkiye'nin herhangi bir yerinde olabilir çünkü ne zaman nereye gideceğimiz belli olmuyor bizim de. Bunun yanında az önce de bahsettik, kısa videolara biraz daha fazla ağırlık verme şeklinde de gelişebilir 25 yılı. Ama bu başka işlerden feragat ederek olmayacaktır. Eğer mevcut iş yükü devam ederse muhtemelen yapamam yani. Bunu Instagram'daki Reels'ler kısmından kısa videolar şeklinde devam ettirebilirim. Ama bu da Allah'ın takdiri diyelim artık, nasıl bir yol gösterir, nasıl bir kapı açar onu da bilemem. Bu şekilde 2025 planını da söylemiş olduk. Sizin de bunlara ekleyebileceğiniz bu kanalla ilgili önerileriniz, eleştirileriniz, yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. İnşallah 2025 yılı 2024 yılı gibi bu kanal açısından söylüyorum, bereketli geçer. En az bu yıl kadar bereketli geçer. Allah utandırmasın diyeyim. Çünkü onun istemediği hiçbir şey olmuyor hayatta. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.